Ayten'dir tutturmuşum, oh ne iyi. Aytenli içkiler içip sarhoş oluyorum, ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi dizelerin, biraz Ayten sürüyorum, güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum, şiirler yazıyorum Ayten üstüne. Saatim her zaman Ayten'e 5 var ya da Ayten'i 5 geçiyor. Ne yana baksam gördüğüm o. Gözümü yumsam aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten'deyiz. Günlerden Ayten ertesidir. Odur gün gün beni yaşatan, onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleridir şafakta gördüğüm, akşam kızıllığında onun dudakları. Aa, devam var mı? Devam.
Övmeyin yanımda. Gücenirim. Ayten'i övecekseniz ne ala oturabilirsiniz. Bir kadeh de sizinle içeriz. Aytenli iki laf ederiz. Onu siz de seversiniz benim gibi. Ama yağma yok. Ayten'i size bırakmam. Alın tek kat elbisemi size vereyim. Cebimde bir 10 lira var. Onu da alın gerekirse. Ben Ayten'i düşünürüm. Üşümem. 3 kere adını tekrarlarım. Karnım doyar. Parasızlık da bir şey mi? Ölüm bile kötü değil, Aytensizlik kadar. Ona uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen trenler devrilsin. Onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler. Onu övmeyen diller kurusun. 2 kere 2 4, elde var Ayten. Bundan böyle dünyada aşkın adı Ayten olsun.
Aslında karanlık.